Ovaköy. Tamam.
Yola mı çıkmışlar?
Evet. Kıstıracağız bir yerde.
Komutanım.
Söyle.
Gece verdiğiniz numaradan görüşme tespit edildi. Bir baksanız.
Zahit nerede?
Yolda ağam yetişecek.
Zeytinliğe gitsin, dayıya uğrasın.
Dayıya?
Hal hatır sorsun.
Baş üstüne ağam.
Neredesiniz abi?
Ya bırak bizi Zahit, sen neredesin?
Ovaköy'e doğru döndüler. Şırnak yoluna çıkacaklar herhalde.
Yaylıdayız. Daha önce keseriz önlerini. Beyim, hızlanalım, karşı yönden gelecekler.
Tamamdır.
Ne oldu?
Az kaldı baba. Az kaldı. Neyi bekliyoruz baba?
Arabada çocuk var. Nadir.
Çekil yolumdan.
Mehmet yanında değil mi?
Çocuğu karıştırma, indir arabadan.
Çekil yolumdan.
Çekilmem. Neler olacağını biliyorsun. En iyi sen biliyorsun Nadir, yalan mı?
Söyledim sana. Ağalık bitti. Her şeyi göze aldım Aziz. Şimdi ister çekil, ister çekilme. Sen bilirsin.
İndir silahını! İndirin silahlarınızı! Aziz Ağa indir silahını!
Ne yapıyorsun lan sen?
Aziz Ağa tamam ben de indir silahını! İndir dedim Civan! İndir silahını! Bırak at silahını!
Baba!
Turaç indir silahını! Aziz Ağa indir silahını! Civan indir silahını! Turaç indir silahını! Nadir Cura indir silahını! İndir Turaç silahını indir! Nadir indir silahını!
Nadir! Baba! Ya Nadir!
Nadir Cura indir silahını! İndir dedim!
Nadir! Baba! Baba!
Gördün mü nasıl baktığını?
Ne?
Kız oydu değil mi? Kudret'in kardeşi.
He. Onu da takmış peşine hayvan.
Jandarma hepsini aldı. O kızın konuşmaması lazım.
Nasıl?
Ne nasıl? Bir anlasa bildiklerini çiftlik, kumar, abisi gözünün önünde öldürdük herifi. Ne olur bir düşündün mü?
Ne yapacağız peki?
Konağa bırak beni. Baran'la karakola geçin hemen. Savcı gelmeden hemen halledin.
Ne oluyor burada?
Sen bir gelsen. Seninle konuşacaklarımız var.
Kimseyi salmıyorsun içeri.
Demek jandarma ha?
Öyle. Aldılar.
Belki böylesi daha hayırlıdır.
Hayır mı? Sen ne diyorsun ha?
Nasip diyorum. Her şeyin bir vakti var. Asude, sen bir şey söylemeyecek misin?
Cenazemiz bugün değil mi ağam? Ertelemeyeceksin.
Bugün, bugün.
Oyalanmayalım daha fazla. Gelene gidene bakalım. Cemre hadi. Melike Hanım.
Hiç hesapta yoktu değil mi ha? Kanını alamadan kardeşini toprağa koyacaksın. Koskoca Aziz Bahtiyan. Zor değil mi?
Bugün olmadı, yarın alırız Reşat'a. Kan dediğin avucumuzun içinde.
Beyler, delirdiniz herhalde.
O kız bu işe karıştırılmayacak. Çıkartılacak. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Hazır savcı yokken ortalıkta halledelim, üzülmeyelim.
Ama beyler, tutanaklar var, deliller var. Aynı arabadan çıktı bunlar.
İstersen 10 dakikada hepsini düzeltirsin.
10 dakika. Doğru diyor.
Doğru. Ama böyle olmaz.
Ne?
Nadir'le görüşmem lazım. Bakalım o ne diyecek.
Nadir köpeğine ne oluyor lan? He? Kim ki o?
Anlamadın mı hala? Soruyor musun Nadir kim diye? Savcıya karşı ağız birliği etmezsek ne olur? Bir anlat arkadaşlara. Ben nezarethaneye iniyorum.
Bakma sen de aval aval. Yaz ne yazacaksan, tutanak mı imza mı her ne altsa hadi. Bahar Hanım.
Evet. Ne var?
Artık Nadir de yok. Ne yapacaksın?
Sana ne?
Ayıp oluyor ama. Böyle ters konuşma. Seni düşündüğümden soruyorum.
Sen kimsin ki beni düşünüyorsun? Nasıl çıkıyorsun karşıma? Ha? Nadir yok diye mi? O varken neredeydin? Cesaret mi edemedin? Şimdi böyle silahlarınla, adamlarınla mı çıkacaksın karşıma?
Aha. Hadi bin arabaya. Turaç.
Civan Bey.
2 dakika daha bekle.
Dur, nereye?
Komutanın haberi var, aç. Nereye gitti öyle?
Ne bileyim. Allah'ın delisi.
Savcı geliyor. Aha buradasın Nadir Bey.
Nasıl girdim buraya?
Bahtiyanlar her yere girer oğlum, söylemedim mi ben sana?
Ağam.
Söyle Baran.
Bir mesele var da. Müsaitseniz.
Hala ne meselesi bu ya?
O ne o?
Zarf ağam. Yalçın Başçavuş verdi.
Burada mı o hala?
Yok beyim. Kabristanda verdi. Dediğine göre Nadirlerin üstündeki para bu zarftaymış ağam.
Yani?
Siz bir bakın ağam.
Levi.
Ne? Ne oldu baba?
Vallahi ben de şaşırdım ağam. Ne yapacağımı bilemedim.
Bu Levi senin kuyumcu arkadaşın değil miydi ya?
Kimsenin kulağına gitmeyecek bu. Sırf sen ben. Baran.
Emret ağam.
Birini daha yanına al, çıkıyoruz.
Ben de geliyorum.
Otur oturduğun yerde. Yürü Baran.
Peki ağam.
Hayırdır ha?
İşimiz var Reşat ağa.
Bizi hiç karıştırmıyorsun işlerine. Halledebiliyorsundur inşallah.
Sen otur duanı et ağa. Bakarsın kabul olur.
Nereye gitti babamlar? Sen niye gitmedin?
Ha milletin işleri karışık oluyor kızım. Hem de çok karışık.
Adliyeden sonra göremedik beyim.
Adamın anlatır. Nerede millet?
Yukarıdalar, yemeğe oturacaklar.
Of nasıl acıktım var ya. Cem'i?
İyi bari gitmeden gördüm seni.
Görmeden olur mu kardeşim? Hadi iyi yolculuklar. Sana emanet iş güç.
Merak etme. Tekrar hoşça kalın.
Allah'a emanet ol oğlum.
Ara gidince.
Babam nerede?
Afiyet olsun.
Sağ ol yenge.
Aziz ağam inmeyecek mi?
İner inmez sana ne? Geç otur, davet mi bekliyorsun?
Gel yenge gel. Otur şöyle.
Sağ ol.
Anne. Burnumuzdan getirme. Sen mi konuşursun adamlarla, ben mi halledeyim?
Neyi konuşacaksın?
Nadir'i içeride yan gelip yatmayacak herhalde.
Yatmayacak tabii. Söyle bitirsinler ilk fırsatta.
Yanındakileri ne yapalım? İstanbullu kız, çocuk var bir de.
Yanlarına bile yaklaşmak yok.
Sen bilirsin. Ben çiftliğe gidiyorum. Yokuz kaç gündür. Bir görünelim.
İyi. Civan. Dağıtma fazla.
Hesaplara baktınız mı?
Baktık dayının defterinden beyim.
Sade dayıda mıydı o iş?
Nadir'le birlikte hallediyorlardı beyim.
Ne kadar götürmüş şerefsiz giderken?
Hiç. Defterde ne yazıyorsa kasada. 600 bin küsür.
Burada yatacak mı para?
Yok beyim. Otobüs ayarladık. 2-3 güne çıkaracağız.
İyi. İstanbul'dan da karşılatırız.
Hı.
Oyun için arayan soran yok mu?
Cenaze var diye kesildi milletin ayağı beyim.
Olmaz ki öyle.
Hatırlı masalar var yüksek oyunlu. Başlayalım mı aramaya?
Başlayın tabii oğlum. İş durmaz ki. Soğumaz. Zahit nerede?
Zahit dışarıda işi varmış biraz ama.
O amcam yok diyecek kendini başıboş zannetti herhalde ha. Ara gelsin hemen o it.
Hı.
Her yerim ter. Üstüm başım sırılsıklam ya, bak yapış yapışım ya. İçimden akıyor ya, hissediyorum.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Çok sıcak ağam, bunaldık.
Niye?
Güneş ağam, 50 derece bugün.
Siz de böyle gölgeye sığındınız öyle mi?
Öyle ağam.
Bak şu karşı araziye gidin. Ben sizi çağırana kadar orada durun.
Yapmayın ağam, ölürüz.
Yaptım bile. Hadi. Hadi! O silahları da arkadaşlara bırakın. Hadi hadi! Sıcakmış. Bir sen bileceksin bu işi bir de ben. Adamları karıştırma.
Yok beyim, merak etme.
Bir iki gün sürecek ama cenazesi çıkacak Nadir'in.
Anladım.
Seni var mı tanıdığın?
Var.
Güzel. Güzel. Ne dikilip duruyorsun oğlum?
Başka bir emriniz var mı beyim?
Yok daha ne olsun, hadi yürü hallet.
Ne yapıyorsun sen?
Bakıyorum.
Nasıl?
Böyle.
Buna nasıl bakıyorsun? Allah Allah. Nasıl gidiyor işler?
İyi.
Hı. Zahit.
Buyur ağam.
Sana 3 milyon dolar versem, beni vur desem, vurur musun?
Estağfurullah ağam, asla öyle bir şey olmaz.
Vurmazsın ya.
Vurmam ağam.
Sen bana 1000 lira bile versen, beni vur desen, ben seni vururum. Hem gözümü de kırpmazdım ha. Şimdi bak bir daha soruyorum. Sana 3 milyon dolar versem, beni vur desem, vurur musun, vurmaz mısın?